Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Evet. Ee, ben uzun bir süre ara vermiştim P U B G'ye. Yani direkt YouTube'a ara vermiştim. Şimdi geri başlamak istedi canım. Artık sık sık düzenli video atmaya çalışacağım. Biraz ara vermiştim. Hasta oldum, bir şeyler oldu. Şimdi düzenli video atmaya başlayacağım inşallah. <clears throat> Hemen bakalım. Ee, buradan bence benim hep atladığım yer şurası. Oradan başka yerlere yürüyerek falan geçiyorum. Oraya atlayacağım. Şimdi atlasam yetişirim. Hemen şöyle gidelim. Aslında ne biliyorum? Ne diyorsun? Buradan tam baktım.
Watch out!
Ah, oraya. Ama ben burayı daha çok seviyorum. Hayvanlar ne ara, gel ara geliyor ya? Bunlar da çok hızlı hemen hayvanlar geliyor atıyor. Bu hiçbir yerde gözükmüyor ama bunlar geliyor yazıyor işte hayvanlar geliyor diye. Şuradan neyse iki yüz. Burada şunu al. Tamam, neyse iki yüz de iyiydi. Sorun yok. Hemen açalım. Bakalım. U M P'ye hayır demem. Boost alabiliriz. Bakalım. Boost var mıydı ya? Aa, silah alabiliyorum. Bak N S iki yüz yerine M dört. seksen tane de mermi. Evet. Hiç bir şey yok galiba. Dürbün yok ama bir şey olmaz. Dürbünsüz de oynarım ben. Nereye gidelim? Bu işareti kaldır. Aha, bura benim yer mi? Galiba. Benim hep bir tane yerim vardı. Eski, yani eski kanal değil de. Önceki, yani bu kanalın eski halinde hep ben buraya gelir lootlanırdım. Burası mı orası? Burası değilmiş. Burası sandım. Hemen şunu alacağım.
Marked a vehicle.
Penguen car mo motosiklet. What the hell? Niye motosiklet yazdı? Neyse. Şu ara video atamıyorum. Şuraya hemen bakacağım. Kalkanı dönüştür ne ya? Zaten uzun zamandır P U B G'de oynamıyorum.
beş tane para iyidir. Şuradaki mermiyi de alacağım. Evet, iki yüz yetmiş tane bize yeter de artar. Sis bombası, evet. Paralar. Bunu almayı hafif tutanak. Bir kez daha hemen çıkalım. Turuncu normalde kullanmam. Gördüğünüz. Bunun lootunu alacağım da şimdi değil. Şuraları lootlayayım, öyle alırım. Bir çekim şarjör. Of, dört, dört x kullanırım bak. dört x kullanırım. dört x iyi. bir, üç, iki, altı, altı x, üç de dört x'tir benim için. Yani o kadar sevmem ama üçüncü sırada olduğuna göre iyi yani. Bunun var mı? Bunun hala yok. Dürbünü.
I need consumables.
Yanlışlıkla attım. Buradan gördünüz mü? Çok iyi oynadım. Şöyle şunları değiştir. Aslında bakayım bunda lazer falan var mı? Hologram ya da. Yok. El bombası var. Hemen gideceğim buradan. Bakayım. Aslında tam ortadayız he. Burada kalabilirim. Hatta drop'a gideceğim ya. Hemen drop'a gidelim. Hop. Hop, hayır. Bak bu iyi bir araba, evet. Yani motosiklet. Diyeyim, orada öyle yazıyor. İyi ama sorunları da var ya. Niye farklı oluştu? Ha böyle. Ne? Aha, Povlin. Povlin'e koy. Midstay'in arasından geçiyorum, evet. Yani bu şeyin en tehlikeli bölgesidir. Hemen devam edelim. Hop.
Hemen Povnin'i alalım. Hey Povnin, neredesin? Povnin gel. Aha, işe al, evet.
Which is your bullets?
Povnin.
My shuriken.
Ya hareket ettim yanlışlıkla. Hadi Povnin ya. Yarım saat oldu Povnin, bir gelemedin işe. Evet tamam geldin, atla atla. Adam gelecek şimdi. Of, Povnin abimiz şekil yapıyor. Tamam. Arabam nerede?
Selam, ben Povnin. Benim takım arkadaşım olmak senin için bir onur.
Benim için de bir onur Povnin. Hey Povnin.
Benimle mesaj, sesli sohbet veya hızlı komut yoluyla iletişim kurabilir. Arkadaş edinmeyi severim.
Merhaba Povnin.
Merhaba dostum, sana nasıl yardımcı olabilirim?
Sence hangi silahları oynay oynayayım? Hey Povnin, sence hangi silahları oynayayım?
Umarım geri kalanı da acı.
I got supplies.
Şimdi bilmiyorum, bu niye benim donma gibi bir şey oldu?
Acaba ben mi yakıt deposunu unuttum? Ya da belki de birileri gizlice benim balık konservelerimin kokusunu keşfetmiş ve ateşlemiş.
Hey Povnin, sen ne anlatıyorsun?
Ben sadece bir ninja değilim. Bugün senin hikaye anlatıcında. Ne oldu? Yine sıkıldın mı?
Evet, yine sıkıldım. Hey Povnin, yine sıkıldım.
Haha, görünen o ki bugün sinsi okların yakışmıyor sana. Belki de biraz daha pratik yapmalısın.
Teşekkür ederim.
Son savaşımızı hatırlıyor musun? Düşmanlar güçlüydü ama kusursuz takım çalışması.
Hey Povnin.
Merhaba dostum. Benim gibi bir ninja ustası seni gerçekten mi arıyordu? Düşmanlara dikkat edin.
P U B G Mobile'dan ayrıldıktan sonra sizi çok özleyeceğim ama bana bir şey olmaz çünkü ben güçlü bir penguenim.
Ta hey Pony, nasılsın?
I need consumables.
Sağlığım mükemmel ama senin hastalıkların pek de iyi değil. Hadi onları halt edelim.
Hey Pony, insan, adamları görürsen söyle.
Yakınlarda düşmanlar var. Tetikte olun.
Tamamdır. Adam
Tamam, gizlilik bizim ninjalar olarak uzmanlığımı anlatmaya gerek yok. Zafer yakındır.
nerede bunlar ya?
Neredeyse bilemedim. Belki de efsanevi şuriken becerilerimin korkup saklandığı yerdir. Düşmanlara dikkat edin.
Canıma bak.
Av tespit edildi. Hava yardımları ödüllendirici oldukları kadar riskli de olabilirler.
Evet, olabilirler.
Yakınlarda düşmanlar var. Tetikte olun.
Tamam. Düşman. Onlar ne?
Düşman nerededir? Ben onunla ilgilenirim.
Watch out!
Oralarda. Ah, ya P doksan varmış, görmemiştim ya. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Beşinci olmuşuz.